Selam arkadaşlar. Geçen hafta pantolonun önünü part bir videosunda işlemiştik. Şimdi part iki videosuna geçiyoruz. O videonun devamını çekmediğim için şu an baştan pantolonu çizdim ve onun üzerinden arkayı nasıl alacağımızı göstereceğim. Pantolon videosunun part birini de izleyin ki part ikiyi anlayın. Geçen videomda demiştim ki pantolonun önünden arkaya alacağız. Pantolonun önünden arkayı almak için pantolon birde ne yapmıştık? Sürekli önden eksi bir vererek küçültmüştük buradaki ölçüleri. Şimdi ise artı bir vererek büyüteceğiz. Ve pantolona artı bir vermemiz için de, yani artı bir dönüş vermemiz için de iki santim büyütmemiz gerekiyor. Pantolonun her yerine iki santim pay vereceğim. iki santim paçaya. Burada iki santimli dizi. Burada diz hattım vardı. Diz hattımı silmişim. Buradan iki santim vermem gerekiyor. İşler baldıra gelince değişiyor arkadaşlar. Baldıra gelince arka baldırım benim öne göre sadece iki santim büyük değil. Öne göre çok daha fazla büyük. Ortalama sekiz santim bantlarında arka baldırım benim büyük olacak. iki santim zaten buraya verdik. Şimdi formül yapmıştık geçen videomda. Demiştim ki basene artı dört buçuk verirsem bir formülden bir sonuç buldum. Buradaki basenimi dörde böldüm. Eksi bir buçuk verdim. dörde böldüğüm rakama dört buçuk bulmuştum. Şimdi ise bu dört buçuğa da ekstra artı bir veriyorum. beş buçuk buluyorum. beş buçuğu ise baldırımın bittiği yere ekliyorum. Yani ön baldırla arka baldırım arasında benim neredeyse yedi buçuk sekiz santime yakın bir fark olacak. Bunun da sebebi aynı zamanda ön baldırım benim büyük olacak ki arka ağ daha uzun olabilsin. Sonra buradan geliyorum. Yaptığım beş buçukta birleştirme yapacağım için bir santimde aşağıya işaret atıyorum. Şurada. Yani artık benim yeni arka baldır hattım burası olmuş oluyor. Öyle düşünebiliriz arkadaşlar. Artık yeni arka baldır hattım şurası, baldırı buradan alacağım artık. Artık baldır noktam benim burası. Bu arada ütü hattını da çizelim. Ütü hattını önden alıyoruz, unutmayın. on üç yirmi beşten buradan. Bu ütü hattı. Buraya düz boy ipi çiziyorum. Pantolonun yönü, kumaşa serilecek yönü. Arkadaşlar bak, düz boy ipi ile ütü hattını karıştırıyoruz. Fakat düz boy ipi ile ütü hattı aynı şey değil. Düz boy ipi kumaşa serim yeri. Buradaki ütü hattı düz boy ipi ile paralel geçtiği için karıştırabiliyoruz bazen. Yani düz boy ipi diyebiliyoruz ütü hattını ama ütü hattı ile düz boy ipi farklı bir olay. Şurada bir dikişim oluyor, burada bir dikişim oluyor. Dikişleri üst üste getiriyorsun, ütülüyorsun. Burada bir ütü izi çıkıyor. Burada çıkış yaptığım iki santimden her yeri birleştiriyorum.
Baldır hattından itibaren iç boyu belli oldu. Arka her zaman geriye yatar. Geriye yattığı için de aynı zamanda bu geriye yatmayla A boyunu uzatmış oluruz. Aynı zamanda daha iyi bir kalça formu vermiş oluruz. Arkanın pantolonda geriye yatması olayında. Arkayı nasıl geriye yatırabilirim? Ütü hattından ya geriye kaydıracağım ya da yan dikişten geriye kaydıracağım. Yani önden itibaren hizalayıp çalışıyoruz ya. O yüzden de yan dikişten dört santim arkayı geriye kaydırıyorum. Yani arkayı buradan başlatacağım. Sonra dört santim de yukarıya bir işaret atıyorum. Şurayı birleştiriyorum. Beli hesaplamam gerekiyor. Pantolonun beli yetmiş üç santim yaptım. dörde böldüm, eksi bir yaptım. Şimdi ise dörde bölüp artı bir yapıyorum. Bir de üç santim de pens ekliyorum. yirmi iki yirmi beşi buluyorum. Şu hizama denk geliyor. Baldır hattından iki santim geriye çıkıyor. iki santimi de burayla birleştiriyorum. Kalan kısımla da arka hattımı birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar benim basen hattım kaç? yirmi iki. Artı iki santim de burada var ya. Basenimi kaç yaptım? doksan iki bölü dört diyorum. Eksi bir eklemiştik ya. Buna artı bir diyorum. yirmi dört buluyorum. Yani iki santim buradan geri yatırdığımız zaman iki artı yirmi iki yirmi dört zaten buraya denk geliyor. Buradan geliyorum. Şuradan bel hattımı çiziyorum. Çizdiğim yerden ligamın yardımıyla basen hattından itibaren devam ederek birleştiriyorum. A hattımı birleştiriyorum. Artık benim ana arka pantolon kalıbım hazır olmuş oldu bak. dört santim buradan çıktım. dört santim buradan çıktım. Buralardan iki iki çıktım. iki iki iki. Sadece buradan beş buçuk santim çıktım. bir santim de şuradan aşağı düştüm. iki ikiye bölüyorum. on bir santim ya. on bir santime bir işaret atıyorum. Pens oluşturacağımı söylemiştim. Buradan geliyorum. on bir santim uzunlukla bir işaret atıyorum. üç santimse bir buçuk buraya, bir buçuk da buraya işaret atıyorum. Pensimi çiziyorum. Pensimi kapatıyorum. Bu bunun devamı. Bu da bunun devamı olarak pensimi kapatıyorum ve videoyu bitiriyorum.